Ateistlerin eleştirdiği ayetlerden biri de Bakara 223. ayetinde geçen kadınlarınız sizin tarlanızdır, o halde tarlanıza dilediğiniz gibi varın ifadesidir. Bu ifadeden kadınların arazi, arsa gibi erkeğin bir malı olduğu sonucunu çıkarıyorlar. Öncelikle şunu belirtmek gerekir ki ateistler Kur'an'ı anlamak için değil, çelişki bulmak için okuyorlar. Ön yargılı baktıkları için de hakkı göremiyorlar. Ben bu ayetten kendime çeki düzen vermem gerektiğini anlıyorum öncelikle. Bu ayette vurgulanmak istenen kadınların genel itibariyle kocalarına uyumlu birer yaratıklar olduğudur. İstisnalar kaideyi bozmaz. Evet, kadınlar sizin tarlanızdır. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Kadına sevgi verirseniz o da size sevgi verir. Kadına saygı gösterirseniz o da size saygı gösterir. Kadına sadakat gösterirseniz o da size sadakat gösterir. Kadınlar genel itibariyle kocalarına uyum gösterir. Ne kadın erkeğin malıdır ne de erkek kadının kölesidir. Ayette geçen o halde kadınlarınıza dilediğiniz gibi varın ifadesinden erkeğin Allah'ın sınırlarını gözettikten sonra kadına istediği gibi yaklaşabileceği anlaşılmalıdır. Kadınlar su gibidir. İçine konulduğu kabın şeklini alır. Erkek şeklini düzeltirse kadın da ona bakarak düzeltir arkadaşlar.